Harbi mi lan? Dur merak ettim. <laughs> Etinin ne? Merhaba ben Among Us olacağım. Tamam kamera aç. <laughs> Among Us. Dun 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 Selam yetineyin lan. İki burnumla iki fırık çalıyorum. Tamam başla. Selam ne yapacaksın? Çok tatlı memleketiz ya. Bayılıyorum ya. Herkese sarılıp böyle herkese sarılıp öpesim geliyor ya. Takip de yapacağım. Yap bakayım. Selam ben Aca. Vav. Wow. Ne Seni 30 saniye çizip 55 saniyede gölgelendiriyor. Ey tamam başla. Mükemmel oldu. Videoya koymalık. kim oğlum. Keşke kimsesiz kalsak her yerde biz olsak. Ne yapacaksın? Boynumu oynatacağım dans edeceğim. Bir semi alacağım. Wow. Elmeye kart fırlat. Ben de mümkün. Benim zaten memeler falan da var ya mümkün değil yani. Vav <laughs> Wow. Kar hareket yapacağım? Ben bugün dublaj yapacağım. Yap bakayım. Hayır. Hayır sen beni dinle. sen beni avladın. Kanımı çaldın. insanları öldürdün. Beni vurdun ve bana göt gibi davrandın. Bari mi alacağım? <laughs> ne yapacaksın? Bu çöpü oraya sokacağım. Bu nasıl yetenek olur? Bugün şarkı söyleyeceğim. Tam kamera çık. Açıyorum. Söyleyeyim mi? <laughs> Bak şu sese düşecek 50 bin tane adam bulurum Discord'ta. Şarkı söyleyeceğim. Tam kamera yetenek olur. Bugün şarkı söyleyeceğim. Tam kamera çık. Açıyorum. Söyleyeyim mi? Bugün şarkı söyleyeceğim. Vay Eda. Selam ne yapacaksın? Ben şimdi elimi ters abi. Elim böyle. Onu. No, ne no no, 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 Bir dakika içinde dört tane portakal diyeceğim. YouTube hayatında en pişman olduğu şey söyleyeceğim ama kimseye söylemedim. Tamam söyle. Bu kanalı kurdun ama eğlencesi de bu kadar büyüyeceğini bilmiyordun. Bu sorumlulukları üstüne aldığın için şu an çok pişmansın. Yo. <gülüyor> <gülüyor> Selam kardeşim. Selam ne yapacaksın? Dur kamera açıp göstereyim. Selam. Ne? Ne yapacaksın? Na, ne yapıyorsun? O ne yapıyorsun? ben güçlüyüm. Nasıl yani? <laughs> ne yaptın onu? Yüzüstü i̇şte yaptı böyle sadece. Ben kalem çevireceğim. Benim yeteneğim 4 tane bilgisayarımın olması. Eee 1070 ayarında aha zil çaldı bir saniye. Kim o? <laughs> ne oluyor oğlum? Seni gülümseteceğim. Tamam hadi başla. Bu kadar. <gülüyor> <gülüyor> Bra. Böyle de çok mal gibi oldum ama. Nasıl? Ne yapıyorsun? lan? Ben... Ne yaptı lan o? Gıdığınla maske yaptı ama. Böyle ne? de çok mal gibi oldum ama. Oğlum çocuktan anadan doğma maske var. <laughs> Herif koronaya karşı dirençli doğmuş. Nasıl? Ne yapıyorsun? lan? Ben kötü Tamam başla. müziği Tamam başla. <laughs> ben bayıldım. Yeni <laughs> güncelleme geliyor o kadar. Çevirme patildim, Pantolonu bulamadım. Saniye sordum. Pantolon. Lan! Buraya dişlerimizi koyuyoruz. Nefes alıp vererek ses yaratıyoruz. <gülüyor> <gülüyor> Bir de çizgi film efekti var. oldum, <laughs> <laughs> köpek <laughs> <laughs> Oğlum çok güzel bak şu ton şu ton şarkı söyleyenlere bayılıyorum ya. Yani Böyle tüylerim diken diken oluyor ya. Fodan <laughs> oldum, çöpek oldum. Birimi gördü halimi. Yanına geldim elimi tuttu. Şu dingemi Selam ne yapacaksın? Opera sesi. Oğlum koy dinleyeydik ya. Se ses ses gidiyor ses. <laughs> Yazık lan çocuğa sessiz de çok kötü. Ne yapacaksın? sesi. Se ses ses gidiyor se <laughs> Bilerek yapıyor lan. Ses. Robotik böyle wave'li dans edebiliyorum. ben Minecraft introsu yapacağım. Yap bakayım. Ha, burada bir bir kuşlar var. Bugün sizlerle bir, bir dakika mikrofon düştü. Işte. Yerinde başlıyor mu? Ta tamam indim. Hep burada bir bugün. Lan oğlum ne oldu? Geldi bir benimle hoş geldiniz. Bir gün yanımda sahneye ben ben madere gidip diamond tarayacak. Lan ne oluyor? Bir daha mı başlıyor? Ben ayağımı döndürebiliyorum. Tamam.

Dokunuyor. Harbiden Zikra'ya ne kadar çok benziyor ya. Zikra'nın şafak atmış olmuş arkadaşlar. Cezaya mı Zikra? <laughs> Zikra'nın askerliği 20 gün daha uzatmışlar. White gitmiş. Ben 1.60'ım. Tavan 2 metre falan. Oraya dokunuyorum. Ben şimdi piyano çalacağım size. ben takla atacağım. At bakayım. Yüksekten <laughs> atlayabiliyorum. <laughs> bu bezle bu sigiyi yok edeceğim. Kameran 2 FPS zaten yutsam görmeyeceğim. <laughs> <laughs> Olmadı bir dakika. Ya bu şey çok iyi ya. Bırak kadar da. <laughs> Kameradaki hep yüksek. Dödün abi sanki... şu anda yok oldu. <laughs> Salam dünya ben Masaka. sandığın kardeşimle videodayız. Ya videoya like atmayan olur var ya ben onu tam amına koyayım. Tamam. Hayır lan. yapacağım. Ben Moonlight Tron'a taşı alacağım. Tamam dinliyorum. <laughs> abi ben... Ne yapacaksın? Bir göbek dansı. <laughs> What the <f> <laughs> İkimizin de duygularını bir araya getirerek bir şey ortaya çıkaracağım ama çok hızlı çıkaracağım. Şimdi ne hissediyorsun? Oğlum ben bu arkadaşı hatırlıyorum bir yerden ya. E, yorgunluk. Bitmiş yorgun depresif. Bak şimdi bak bak. İşte resim. Merhaba. Metin'in ne? De Yo ne yapıyorsun oğlum? Başladım yine? Bırak beni. Hmm. Boynumu kütleteceğim. Tamam. Abi. Tamam bekliyorum. <laughs> ben espri yapacağım. Yapayım mı? Tamam tamam başla. Bir deli gece yatarken yataktan düşmüş. Ve kalkıp geri yatmış. Ve 10 dakika sonra. Sonra yine düşmüş. Ve demiş ki. iyi ki geri yatmışım. Yoksa üstüme düşecekmişim. <laughs> Seni yerim ya. Bir de adam bu kadar donuk ki. Nimik oynamıyor bak. bak. <laughs> Gülmüyor bir de. Karan <laughs> güzel yürüyorum izlenme, yana, çok güzel bu biden bu tepki yani Yarışmayı sen kazandın. Ödül yok mu? Var. Yarışmayı sen kazandın. Ödül yok mu? Var. Hazır mısın? Bu değil. Oğlum çok iyi videoymuş ya. Bayıldım bu seri ya. Lan saniye yap bunu yap. Bunu sürekli yap çok iyi. Gerçi hiçbir zaman ilk tadını vermiyor. Yani e, ee, başka insanlar ne kadar daha trollerim diye girmeye çalışıyorlar. Piç ediyorlar o muhabbeti de. Zul, Zula reklamı geldi. Videonun devamı var mıydı daha? Bu değil. <laughs> Çektiysem. daha demeyeceğim. Köpek oldum, dirimi gördü halimi Yanına geldim, elimi tuttu Şu dengemi bak Eğilme Yaşandım mı? Görmedi yüzüm Beni bir durdur, beni bir durdu <laughs> Selam ne yapacaksın? Opera sesi <laughs> Arkadan da bu çıkmaya değdi <laughs> evet yani bilmiyorum belki de kolay ulaşamıyordur ama bu tarz insanların aslında bir tık böyle sağına soluna ucuna Instagram hesaplarını veya Twitch yapıyorlarsa YouTube yapıyorlarsa onların linklerini koysa güzel olur. Mesela ben buradan tam eğlendiğimiz arkadaşlar var ama şu arkadaşın sesini dinlemek isterim yani hani arada bir e, giderim yayını varsa dinlerim o açıdan destek de olurum. Yoruma baksan abi neyine bakayım. Şarkı söylenen piyano çalan arkadaş dublaj yapan bunun flütçü arkadaş harikaydı. Böyle saf güzel sesler varken sesi olmayan TikToker'ların şarkı çıkarması, Bu kadar yetenek bulundurup da e, hiçbirinin değer kazanmadığı bir ülke hayal edemiyorum. E, yeten heksiniz Türkiye ama kaliteli olmuş bro. <laughs> Abi o saz çalan benim arkadaşım da seni çok seviyor. İsmi Yusuf 6. dakikalarda senden ricam selam söyler misin? Aleyküm selam. Sabitlenmiş olun. Ha. Şarkıyı söyleyen gençler olan hype'ınız hoşuma gitti ve kendilerine ulaştım. Çok yakın zamanda Twitch yayınımda şarkı söylemeyi kabul ettiler. Buyurunuz. Tamam abim sağ olasın. Detayları Discord ve toplu üzerinden yazarım. Tamam. Demek ki herkes aynı şeyleri yazmış. O yüzden de ulaşmış sahneye hepsine.